Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün şimdi de redoks tepkimelerin denkleştirilmesini konuşacağız. Şimdi redoks tepkimeleri denkleştirilirken bazı kurallar var. Ben isterseniz size şu örnek üzerinden, zaten çözümü anlatmışız kitabımızda, fasikülde. Ben size bunu şu örnek üzerinden bu tepkimenin nasıl denkleştirileceğini burada ayrı ayrı bir anlatayım. Ardından örneklerimize devam ederiz. Kural. Önce her bir denklemdeki her bir elementin yükseltgenme basamağını bularak yükü değişen atomları bulun. Yani değerli değişen atomları bulalım. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 olduğu için burada azot artı 5. Hidrojen artı 1, kükürt eksi 2. Oksijen eksi 2, azot artı 2. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, kükürt 0. Hidrojenleri ve oksijenleri yazmadım çünkü onların yükleri değişmiyor. Artı 1, eksi 2 şeklinde. Kural 2. Yükü değişen atomların değişimlerini bir yazalım. Şimdi N artı 5 iken sağ tarafta N artı 2 olmuş. Bu nasıl bir olay arkadaşlar? 5'ten 2'ye 3 elektron alarak gerçekleştirilir. Bu olay indirgenme yarı tepkimesi budur. Yükseltgenme olayı da kükürt eksi 2 iken sağ tarafta kükürt 0 olmuş. O da 2 elektron vererek yükseltgenmiş. İki tepkimeyi topluyoruz arkadaşlar. Şöyle topluyoruz ama. Elektronların gitmesi için ortak katımız 6 ya. 3'e 2 çünkü elektron var. Bunu 2 ile bu tepkimeyi de 3 ile genişletiyorum ki 6 elektron gidiyor. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Azot artı 5'in bulunduğu madde 2 olacak katsayısı. Şunun katsayısı 2 oluyor. Artı 2'li olanın da katsayısı 2 oluyor. Kükürtlü olan maddelerin katsayısı da 3 oluyor. Bu da 3 oluyor. Bir tek su kaldı. Atom denkliğinde hidrojene bakın mesela. Sol tarafta şu anda 6, 2 daha 8 tane hidrojen var. Sağ tarafta da 8 olması için bunların 4 yazalım. Kontrol amaçlı neye bakın? Oksijene bakın arkadaşlar. Burada 6, 2 burada, 4 de burada, 6 oksijen var. Şu anda bu tepkime denkleşmiş haldedir. Bu birinci örneğimizdi. Hemen sayfamızın altında bir tane daha örneğimiz var. Şimdi şunu kullanarak, yani şu denklemi denkleştirerek konuyu biraz daha pekiştirelim. Acaba bu tepkimenin denkleştirilmiş hali nedir? Normal klasik 10. sınıftaki kimyasal tepkime denkleştirmeyi kullanarak bunu yapamazsınız. Çok zorlanırsınız, yaparsınız da. Şimdi yükü değişen maddeler bir kere potasyum hep artı 1 olduğu için burada da artı 1, bileşiklerinde değişmiyor.
Potasyum artı 1, oksijen eksi 2 olduğu için eksi 14 artı bu 6 olması lazım. Kükürt 0, eksi 2 artı 1. Kükürt burada artı 4. Burada krom eksi 2, burada da artı 3 oldu. Yükü değişen atomlar kükürt 0'dan sağ tarafta artı 4'e geçmiş. Bu da yükseltgenme olayı 4 elektron vererek yapmış. Yükü değişen atom Cr2. Bakın Cr yazmayın buraya. Artı 6 ama 2 tane krom var burada. Sağ tarafta da hatta şöyle yapayım. Sağ tarafta da yine Cr2 var. Fakat bu sefer de artı 3 olmuş. Burası artı 12, burası artı 6. 12'yi 6 nasıl yaparsınız? 6 elektron alıp indirgenmiştir. İki tepkimeyi toplayacağız. Nasıl toplarız iki tepkimeyi toplarken? Üst tarafın 3 ile ortak katı 12'dir elektronların. Bunu da 2 ile genişletirsek topladığımızda elektronlar birbirini götürmüş olacak. O zaman kükürtlerin katsayısı 3, 3, 3. Cr2'li olanların katsayısı da 2 ile çarpılmış olacak. Buna 2. Neredeydi o? O da bu 2. Şimdi potasyum sol tarafta 4 oldu. Burada 1 var. 4 yazalım bunun katsayısına. Hemen hidrojene bakalım. Sağ tarafta 4 hidrojen var. Solda da 2 var. O yüzden buraya 2 yazarsak oldu. Kontrol amacıyla oksijene bakın. Sol tarafta şu anda 14 oksijen buradan geliyor. 2 de buradan geliyor. 16. Sağ tarafta 6, 4 burada var. 6 da burada var. Burada da 16. Denklem şu anda denkleşmiş oldu arkadaşlar. Tamam. Aslında çok zor değil ama çok kolay da değil. Pratik yaparak daha da pekişir. Onu da söyleyebilirim. Evet. Şimdi bize tepkimeler vermiş. Diyor ki bunları bize denkleştirir misiniz? Tek tek buradaki denklemleri denkleştirelim. Yükseltgenme basamağı yöntemi. Yani yüklerini bula bula bunları denkleştireceğiz. Şimdi tek tek elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulalım. Fosfor burada 0. Biraz kalemimizi inceltelim. Evet. Fosfor burada 0. Şurada azot artı 5. Burada fosfor eksi 8'di artı 5. Burada da azot artı 2. Oksijenler eksi 2, hidrojenler artı 1. Onları yazmadım kalabalıklık yapmasın diye. Fosfor 0'dan 5'e geçmiş. Artı 5. Nasıl geçer bu? 5 tane elektron verip yükseltgenmiştir arkadaşlar. Kükürt ne olmuş? Azot ne olmuş pardon. Azot da artı 5'ten 3 tane elektron alarak sağ tarafta artı 2 olmuş. İki tepkimeyi topladığımızda ne yapmak gerekiyor? Üstteki tepkimeyi kaçla genişletmek lazım arkadaşlar? 5 ile 3 elektronun ortak katı 15. Dolayısıyla üsttekini 3 ile alttakini de 5 ile çarpıp toplarsak fosfor tarafları 3 3, Azot tarafları 5, 5. Bir tek hidrojen kaldı. Sağ tarafta 9 hidrojen var. Sol tarafta 5. 4 tane daha hidrojen gerekiyor. Buna 2 yazıyoruz. Hemen oksijene bakalım. 15, 17, 12, 5 daha 17. Şu anda denkleşmiş hali budur. Hemen diğer sorumuza geçelim. Klor eksi 1, demir artı 3. Klor eksi 1, kalay artı 2. Eksi 1 artı 2. Eksi 4 artı 4. O zaman burada şöyle olmuş. Demir artı 3'ten elektron alarak demir artı 2'ye indirgenmiş. Kalay artı 2'den o da kalay artı 4'e 2 elektron verip yükseltgenmiş. İkisinin ortak katı elektronlarda 2. Yani biz ne yapmamız gerekiyor? Üsttekini 2 ile genişletip alttakiyle toplarsak elektronlar birbirini götürmüş olacak. Demirlerin katsayısı 2 oluyor. Bu da burada da var. Ötekilerin katsayısı 1 oluyor. 8 klor, 8 klor denklem denkleşmiş halde. Hemen C'ye bakalım. Şimdi C'de nasıl bir denklem? Alüminyum burada 0, sağ tarafta artı 3. Burada hidrojen artı 1, sağ tarafta 0. Kükürtlere bakmıyorum çünkü sülfat sağ tarafta da sülfat. Değişen bir şey olmayacak kükürtlerde. Şimdi buradaki olay Al 0'dı sol tarafta. Sağ tarafta Al2 var ve de artı 3'lü olacak şekilde. Önce atomu denkleştirin. Yükü değişen atom alüminyum. O yüzden 2 yazalım. Burası 0, burası artı 6. O yüzden buraya 6 elektron yazarsak şu anda her iki tarafta yük denkliği de sağlamış olduk. Hidrojen H2 sol tarafta yük olarak artı 1. Sağ tarafta da H2 yükü 0. Bu da demek ki 2 elektron alıp indirgenmiştir. Bu ikisini topladığımızda elektronları götürmemiz gerekiyor. 6 ile 2 elektronun ortak katsayısı 6. İkinci tepkimeyi 2 ile genişletmek. Yani hidrojenin olduklarının katsayısı 2. Bu da 2 olmuş olacak. 2, 2 yapınca bence bir şey... 2 olur mu? 3 olacak değil mi? 3 kere 2 6 çünkü. 3. Ben de diyorum bir gariplik var. Yani burada 3 ile genişleteceğiz. 3 ile genişletirsek 3 sülfat oluyor. Burada da 3 sülfat var bakın. Şu bir kere 2 oldu alüminyumdan dolayı. 3 ile genişletmiştik. Bu da 3. Oksijeni sayarsanız 12 12 diğer atomlar tutuyor ve denkleşmiş oldu. Şimdi burada gençler Denizli öğretmenlerinizin okul sınavlarında sorabilecekleri öğretmenlerinizin sevdiği bir soru tarzı. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle. Hidrojen artı 1, kükürt eksi 2, oksijen eksi 2, kükürt artı 4, kükürt 0, eksi 2 artı 1. Yani burada nasıl bir olay var biliyor musunuz? S eksi 2 maddesi S'e dönüyor. 2 elektron vererek. S artı 4 maddesi de S'e dönüyor. Aynı maddeye dönüyorlar. Bu da 4 elektron alarak. Yani iki tane madde aynı ürüne dönüyor. Elektron alarak ya da vererek. İki tepkimeyi toplayacağız ya. Elektronları götürmek için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlarım? Bizim bunu 2 ile genişletmemiz gerekiyor. Yani S-2'nin bulunduğu madde 2 ile genişletilecek. <clears throat> Bununki de 1 ile olacak. Ancak burada da 2S geliyor ya şimdi çarpınca. Altta da bir tane S var. Dolayısıyla buraya 3 yazmak zorundasınız. Hidrojen 4 var. Buraya da 2 yazarsak hidrojenler oldu. Oksijenle denkleşti. Şu anda bu tepkime denkleşmiş oldu. <clears throat> Edirne'ye bakalım. Edirne'de tek tek önce yüklerimizi bulalım arkadaşlar. Eksi 2 oksijen artı 2 artı 1 eksi 3 0 azot 0 eksi 2 artı 1. Şimdi burada bakır artı 2'miz 2 elektron alarak indirgeniyor. Azot eksi 3 maddemiz de N2'ye dönüyor. Ama önce atom denkliği yapacaksınız. Önce bakın unutmayın. Yükü değişen atomun, ki burada yükü değişen atom azot. Onun adedini bir denkleştirin. Azot 2, azot 2 her iki tarafta. Eksi 6 ise buraya da 6 elektron yazacağız. Şimdi biz bu ikisini toplayacağız. Topladığımızda buradaki yükün ne olması lazım arkadaşlar? Topladığımızda buradaki yükün 0 olması lazım. O yüzden biz bakır tarafını 3 ile genişleteceğiz ki elektronlar topladığımızda birbirini götürmüş olsun. O zaman ne yapıyoruz? Bakır artı 2'lerin olduğu tarafın katsayısı 3. 3. Bunun katsayısı 2 kalıyor. Azot da otomatikman böyle oldu. Hidrojen için 6 hidrojen var. Şuraya 3 yazınca hidrojenler eşit oluyor. Bak oksijen 3 3 denklem denkleşmiş oldu. Şimdi gelelim <clears throat> F seçeneğine. Cl2 0, sodyum artı 1, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Sodyum artı 1, klor eksi 1. Ha, şurada da klor var bakın. Oksijen eksi 2, sodyum artı 1 ise klor burada artı 1. Yani buradaki olay şu. Cl2 sağ tarafta Cl eksiye dönmüş. Aynı Cl2 sağ tarafta bir de Cl artıya dönmüş. İki tane denklem. Üsttekini önce bir denkleştirelim. Atom denkliği sağladık. Bir de buraya 2 elektron yazarsak yükleri de eşitlemiş olduk. Eksi 2 eksi 2 oldu. 2 buraya yazdık. Klorları denkleştirdik. Buraya da artı 2 yazarsak elektronlar da oldu. Topladığımızda bunlar gidiyor. Dolayısıyla bakın ne oluyor katsayılarımız. Cl2 2 adet geldi. Cl eksili olan maddenin katsayısı 2 oldu. Cl artılı olan maddenin de katsayısı 2 oldu. Sodyum 4 geliyor. Buraya 4 yazıyorum. Hidrojen sol tarafta 4 oldu. Burada da 4 olması için bunu yazdım. Oksijeni sayarsak sağ tarafta 4, sol tarafta 4 denkleşmiş oldu.
Evet. Son 4 tane daha örneğimiz var. Soru şu. Bu tepkimeyi denkleştirin. Burada da yine güzel bir durum var. Bakır 0, bakır artı 2. Azot burada artı 5. Buradaki de artı 5. Ama buradaki artı 2. Neden anlıyorum? Nereden anladım ben buradaki azotun artı 5 olduğunu? Çünkü nitrat, burada da nitrat var. Burada bakır 0'dan bakır artı 2'ye geçiyor. Azot artı 5'ten de azot artı 2'ye geçiyor. Üsttekini denkleştirmek için buraya 2 elektron veriyorum. Alttakine de 3 elektron aldırmış oluyorum ve topluyorum. Ortak katımız 6. O yüzden üsttekini 3 ile genişletip alttakini de 2 ile genişletirsek elektronlar gider. Bakır tarafımız 3. Bakır tarafımız 3. Azot tarafımız 2. Ancak nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz gençler? Bakın. Buradan gelen azot sadece bir yerden geliyor ama sağ tarafta azotun iki kaynağı var. O yüzden şu azot tek kaynaktan geliyorsa bunu bekletin, durdurun. Hani biz azotları 2 ile genişletecektik ya. Şunu 2 ile genişletelim. Genişlettiğimizde buradan 2, buradan da toplam 6 azot geliyor bakın. NO3 2, bir de önde 3 var. 6 2 daha 8. 8 azot ancak böyle olabilir. Azotların tamamı, çünkü burada yükseltgenip ya da indirgenme olayı yapmıyor. Hidrojen 8 tane var. Buraya 4 yazarsak hidrojen oldu. Kontrol amaçlı oksijene bakalım. 24. Sağ tarafta 6, 18, 20. Burada da 24 oldu ve denklem şu anda denkleştirilmiş oldu. Hemen alttaki soruya bakalım. Tek tek oksijen eksi 2, buradaki kükürt artı 4. Eksi 2, eksi 4 yapıyor. Artı 3. Kükürt burada eksi 8 ise artı 6, bu da artı 2. Burada kükürt artı 4'ten sağ tarafta artı 6'ya çıkıyor. 2 elektron vererek yükseltgeniyor. Azot da artı 3'ten, gözlükleri takmadan olmuyor. Artı 3'ten elektron alarak o da artı 2'ye indirgeniyor. Topladık. Ortak katı bunların 6. Dolayısıyla ikinci tepkimeyi 6 değil 2. İkinci 2 ile genişletip toplarsak elektronlar gider. Demek ki kükürtlerin katsayısı 1, azotların olduğu katsayı 2 olacak. Oksijenleri sayın 6, 6. Hidrojenler de tutuyor. Hepsi tuttu. Denklem denkleşmiş oldu. I seçeneğine bakalım. Sodyum hep artı 1 bileşiklerinde. Klor burada eksi 6 ise artı 5. Eksi 2 ise artı 4. Hidrojen ve oksijenleri eksi 1 ve artı 1 ve eksi 2 yazmadım. Klor burada eksi 1. Burada da kükürt eksi 8 ise artı 6. Yani burada klor artı 5'ten klor eksiye indirgeniyor. Nasıl indirgenir? 6 elektron alarak indirgenir. Eksi 1 olacak çünkü.
Arkadaşlarım kükürt artı 4 de kükürt artı 6'ya yükseltgeniyor. O da 2 elektron vererek yapar bunu. İkisini toplayacağız ya şimdi. Topladığımızda elektronların götürmesi için ortak katımız 6. 3'te genişletelim kükürt tarafını. 3, 3. Doğru yaptık değil mi? Elektronlar 6, 6 gidiyor o zaman. Hidrojene bakalım. Sağ tarafta 6 var. Sol tarafta da 6 olması için 3 yazdık. Oksijeni sayın. 3 burada, 6 burada, 6, 3 daha 9, 3 daha 12. 4 kere 3 12. Bak bu da denkleşmiş oldu. İ seçeneğine bakalım. Klasik sorularımızdan. Şimdi burada fosfor 0. Burada mangan eksi 8 ise artı 7. Fosfor burada eksi 8'di artı 5. Eksi 4'tü. Burada da artı 4. Yani burada P4 0 iken sağ tarafta P artı 5 olmuş. Arkadaşlar önce atom denkliği. Buraya 4 yazacaksınız. 4 tane fosfordan dolayı. O zaman burası artı 20 yapıyorsa 20 elektron yazıp yük denkliğini sağlayacaksınız. Sol tarafta mangan artı 7 iken bu da 3 elektron alıp kendini mangan artı 4'e indirmiş. İkisini toplayacaksınız. Topladığınızda 3 elektronla bir daha bakalım. 7'den 4'e iniyor. Doğru. 3 ile 20'nin ortak katı 60. Dolayısıyla bunu 3 ile bunu da 20 ile genişletelim. 3 yaptık. 3 kere 4 bu 12 olmuş oldu. Bunun katsayısı. Manganlı olanın katsayısı 20. Manganlı olanın katsayısı 20. Hidrojen için burada 36 var. 20 burada, 16 daha gerekiyor. O zaman 8 yazacağız. 36. Oksijen 88 tane var sol tarafta. 12 kere 4 48. 40 da burada 20 kere 2 88 yapıyor. Evet, katsayılar buymuş. Biraz garip ama cevap bu. Şimdi bir denkleştirilmiş tepkime denklemi verilmiş. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bakır 0'dı, artı 2 oldu. O zaman yükseltgenen bu, indirgen aynı zamanda. Buradaki eksi 6'dan hidrojen artı 1 ise artı 5. Buradaki azot artı 2. Dolayısıyla yükseltgen yani indirgenen madde şudur arkadaşlar. Yani HNO3'tür. Bakır ne yaptı acaba? Bakır 0'dı sol tarafta. Artı 2 oldu sağ tarafta. O zaman 1 molü 2 mol elektron verecektir. Cevap 2 mol elektrondur. Bu tepkimede arkadaşlarım şöyle, pardon, şöyle yapacağız. Bu tepkimede eğer sen 0,6 mol bakır kullanmış olsaydın, bak şundan 0,6 mol kullanırsan Yeterince asit kullanırsan ne kadar su oluşur diyor. 3 mol bakır 4 mol su oluşturuyorsa 0,6 mol bakır 0,6 çarpı 4 2,4 bölü 3 0,8 mol yapar. Çarpı kaç gramdır diyor. 1 mol su 18 olduğu için 0,8'de kaçı çarpacağız? 18'e hesap makinemi aradığım, ha buldum, hesap makinem de buradaymış. Gerçi ya bu rahat çarpılır bir sayı ama ben hani yine de sizlere karşı şey olmayayım diye, yanlış yapmayayım diye yapıyorum. 14,4 gram H2O demektir. Bunun cevabı da bu. Peki sen diyor bir sonraki soruda sen diyor HNO3'ten 0,8 mol kullansaydın kaç mol bakır kullanırdın? 8'e 3 ise 0,8'e de 0,3 mol olacaktır. Bunların denklem katsayılarını kullanarak yapmış olduk sorumuzu. Şimdi pekiştirme testi çözerek konularımız daha da iyi pekişecek arkadaşlar.